Arkadaşlar, yeni Brawl Stars kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Evet, orada efsanevi Brawl Stars videoları gelecek. Hatta arkadaşlar bugünün videosu yayınlandı. Low çıkarma taktiği var arkadaşlar. Hemen gidin izleyin. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Allah Allah. Kim o?
Ah zengin, bu evin sizi sahibi sizsiniz değil mi?
Evet. Evet, buranın sahibi benim. Sanırım köyün de en zengini de benim. <laughs> Evet, niye gelmiştin köyümün? Of, canım sıktın yine. Fakir misin sen?
Ben köylüyüm yani çok da param yok. Ama size bir şey söylemeye geldim.
Ne söyleyeceksin? Para istiyorsan git başkasından iste. Ben yardım yapmıyorum.
Heh, yok yok, zaten siz yardım yapmasanız bile sizden habersiz elmaslarınızı alan birileri var.
Ne? Nasıl? Kim oluyor be?
Arkadaşlar şu an videoya like atmadıysanız hemen like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de hemen örümcek ailemize katılmak için abone ol butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.
<laughs> Birazcık paraya konuşurum.
Of, tamam, parayı dert etme sen. Söyle. Kim benim elmaslarımı almaya cüret ediyor?
Sizin boru hattını bulmuş sanırım ve bayağı bir elmas almış.
Ne? Elmas boru hattımı mı bulmuş?
Evet evet, adı Fakir.
Aa, bir dakika, bir dakika. Hatırlıyorum onu. Bir dakika. Peki evi şu taraftaydı değil mi?
Evet evet, oh orada Enes'le birlikte.
Tamam. Onlara bir ders vermenin zamanı geldi de geçiyor bile. Köylü, sana bir görev versem bunu yapar mısın?
Ne olursa yaparım. Ne oldu ki?
Biliyorsun ki bir köyün birazcık dışarısında büyük bir askeri üs var. Oraya yaklaşanı öldürüyorlar değil mi?
Evet evet, bizim oraya birkaç tane koyunumuz gitti. Onları bile öldürüp yemişler. Yani biz köylüler olarak oraya gitmiyoruz.
Aynen, oraya hiç gitmiyoruz. Tamam o zaman. Şimdi ben fakirin elmaslarını gizlice alacağım. Ve o elmasların yerini arayacağı zaman size sorar herhalde. Siz de diyeceksiniz ki o askeri üste askerler aldı diye. Onlardan istemeye gidecek fakir ve istemeye gittiği zaman da onu öldürecekler. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Tamamdır. Şimdi bakalım. Fakir, bir dakika şu askeri üssün yerini bir göreyim. Hah, işte burada. Bakayım bir. Yaklaşanı öldürüyorlar diye. Hadi bakalım. Ah, işte orada. Bir tanesi var. Ah, birisi bana namlusunu doğrulttu. Bu. Evet, sandığındaki bütün elmasların hepsini alacağım. Zaten bu elmasların çoğu benimdi. Topla bakalım, topla bakalım. Vay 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 vay. Fakir demek ki benim elmaslarımı alırsın ha. Ben de sana öyle güzel bir tuzak kurdum ki ölümünle beni Neyse tamam. Kandırmaya cüret etmenin şeyi olmasın, aman aman aman. Bakayım bir. Tamamdır, ben burada birazcık daha bekleyeyim. Bütün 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 elmasları bir alalım. Hop şöyle hepsini bir alalım. Al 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 al. Aldık mı? Tamamdır. Topla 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 topla. Tamam. Şimdi çıkma zamanı geldi.
Buradan çık.
Şöyle yapalım. Hadi bakalım şimdi evimize gidelim. Köylüler beni anladınız mı? Köylü beni anladın mı?
Anladım anladım, merak etme.
Tamamdır. Ben gidiyorum şimdi. Şöyle. Evet, yukarıya çıkalım ve bu elmaslarımı şuraya saklayalım bakalım. Hop.
<laughs> Ay. Ay.
Günaydın kardeşim.
Günaydın Enes, günaydın. Ah ya ne güzel uyumuşum. Oğlum bir de elmasımın olduğunu düşüncesiyle efsanevi uyku uyumuşum ya.
Vallahi ben de ya. Ne yaptın elmasını?
Ha, elmaslar burada. Bak. Ha, elmaslar.
Ne? Yok mu elması?
Yok.
Ha? Nasıl olabilir ya?
Bir dakika, bir dakika. Benim evime giren mi oldu gece ki?
Bilmiyorum, köylere bir soralım gel.
Allah, dur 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 dur. Şöyle hemen hemen. Hey köylüler, köylüler.
Ne oldu ya, ne oldu?
Bir şey soracağım size. Akşamları evlere giren birileri oluyor mu?
Evet oluyor. Askerler giriyor, haberin yok mu?
Ne? Nasıl ya?
Kötü askerler giriyor. Aa, ne oldu ki?
Ya benim elmaslarım yok ki.
<laughs> Elmasları dışarıda mı bıraktın sen?
Evet, sandığa koydum.
Saklamalıydın. Askerler hepsini alır. İstersen git iste askerlerden. Çünkü onlar hemen veriyor.
Öyle mi?
Evet evet, hiç böyle şeysiz veriyorlar.
Aa, tamam tamam, teşekkürler.
Kardeşim bir gelsene.
Heh, ne oldu Enes?
Kardeşim. Bu köylü bizi kandırıyor olabilir oğlum. En son yanına yaklaşan bütün bütün canlıları öldürüyorlardı.
Ne?
Evet. Allah Allah. Değiştirdiler mi ki acaba huylarını?
Ne bileyim.
Kardeşim ne olur ne olmaz gel. Biz şuradaki gel şu demirciye girelim. Belki zırh yapmıştır, sandığına koymuştur.
Ha, biz de mi alacağız?
Kardeşim ödünç alacağız biz.
Ha tamam o zaman gel gel gel. Doğru diyorsun ya. Şöyle. Oğlum çok fazla bir şey bırakmamış ya.
Nasıl? Nasıl ya, başka bir şey yok mu?
Oğlum bir tane gözlük, bir tane de kask var ya.
Sen giy, ne olur ne olmaz.
Tamam tamam, ben giyip şöyle çıkardım bunu. Bunu da giydim. Hadi bakalım. Oğlum nerede bu askerlerin olduğu yer?
Kardeşim şu ilerisi.
Aa, gözüküyor. Uzaktan hafif hafif gözüküyor. Aa evet evet orada.
Efendim, efendim, üstümüze yaklaşan birisi var. Bizim sanırım elmas çeşmemizi, sonra zümrüt çeşmemizi, altın çeşmemizden haberdarlar sanırım. Yaklaştıklarını görüyorum. Ne yapmamı istersiniz?
Yaklaşanı öldür. Yaklaşanı öldür. Tekrar ediyorum. Yaklaşanı öldür.
Efendim iki kişiler. Ben tek kişiyim. Destek ekibi yollar mısınız?
Gönderiliyor. Merak etme.
Efendim, biz hazırız. Yaklaşanları öldüreceğiz.
Peki, kimseyi oraya yaklaştırmayın.
Anlaşıldı efendim.
Hadi gidelim, yürü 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 yürü. Bak bak bak, oraya görüyor musun?
Görüyorum kardeşim. Ama pek tekin bakmıyorlar. Oğlum silahlar üstümüze doğrulttular. Ne yapıyor bunlar?
Ah, ne oluyor be?
Yaklaşmayın, yaklaşmayın yoksa öldürürüz.
He? Ne yapıyorsunuz be? Geri çekilin, geri çekilin. Aa, geri çekilin dedim size, geri çekilin. Hop şöyle çekil bakalım, çekil bakalım. Hop çekilin bakalım. Enes sen de çekil, sana da gelmesin dostum. Hop Allah Allah.
Öleceksiniz, yaklaşmayın buraya.
Ha, niye yaklaşmayalım? Öl bakalım sen de. Ah Enes, bunlar burada bir şey saklıyor. Elmaslarımızı almadan gitmek yok oğlum buradan.
Kardeşim bizi öldürebilirler. Dikkatli ol.
Ya Enes ne olacak be? Gel gel gel. Bir şey olmaz bize. Gelin bakalım buraya. Hop şöyle öl bakalım. Ölün bakalım. Ölün bakalım. Ölün bakalım. Allah Allah. Öl bakalım sen de. Hop şöyle vuralım. Allah dur dur dur. Kaç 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 kaç. Mermiyi değiştirelim. Hop çekil Enes. Hop şöyle vuralım. Sizi de öldürelim. Hah. Oh be, öldürdük şimdi. Evet, neredesiniz? Neredesiniz? Şöyle girelim içeriye bir bakalım. Hop Allah Allah şöyle tamamdır. Sizler de ölün bakalım. Allah dur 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 dur. Buradan çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Buradan çıkamıyorum. Öl bakalım sen de. Ah, öldürdük hepsini Enes.
Helal kardeşim be. Ha? Fakir arkana bak.
Ne oluyor be? Bunlar ne be? Ay ölün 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 ölün. Bunlar ne be? Ah bunlar küçük küçük şeyler de çıkardı. Ana içinden değişik şeyler çıkıyor. Ölün bakalım, ölün bakalım. Allah Allah Enes onlar neydi oğlum? Ana mutant. Ah burada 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 burada. Gel bakalım seni şöyle bir vurayım. Hop beni görmeden vurayım. Dur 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 dur. Neredeymiş o? Gel bakalım yüz yüze savaşalım. Gel bakalım buraya. Hop şöyle dur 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 vur. Öl bakalım, dur dur dur. Ne sıkıyor bu böyle? Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Allah bu niye ölmüyor Enes? Hadi kafasına kafasına vuruyorum. Yok ol be. Allah Allah Enes sakin ol, sakin ol.
Gel buraya, gel buraya.
Ah, ah, Enes Enes dur dur dur. Bunlar ne? Öl bakalım sen de. Ah öl bakalım. Oh be sonunda. Şimdi bunlar ne saklıyor bu kadar ya? Allah bütün güçlerini sanırım koydular buraya. Bir dakika. Aa burada. Ana bu ne? Değişik değişik şeyler var. Dur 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 dur. Bu ne? Burada ne var? Peki burada ne var? Aa, Enes burada ne var? Allah burada da bir şey var. Bunlar ana ölün bakalım, ölün bakalım, ölün bakalım. Şöyle aşağı inmeden şunları bir öldürelim. Ölün bakalım. Ana bunlar bir şey saklıyor Enes.
Aynen kardeşim, ne saklıyor ki bunlar?
Vallahi bilmiyorum ama bence bunları bir öldürelim. Ne sakladıklarını bir öğrenelim. Şöyle kafalarına kafalarına sıkıyoruz ama ölmüyorlar Enes. Şöyle yapalım. Öl bakalım sen de. Hop şöyle vurduk. Öl bakalım. Yaklaşanı öldüreceğiz. Hadi hadi hadi. Allah mermimiz bitti. Enes ne yapacağız? Allah sen nesin böyle? Dur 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 dur. Burada birkaç tane mermi çıktı. Hemen bunları takalım. Evet gelin buraya. Hop kafalarına kafalarına vurduk. Sen de. Sen de öl. İşte bu. Sen de öl. Ah öldürdük tamamdır. Bu ne ya?
Kardeşim geliyorum.
Bak bu ne?
Bunlar çeşmeyi mi koruyor?
Ne bileyim Enes. Bu ne? Ha, burada sandık var.
Allah Allah. Çeşmeyi aç bakalım. İyi, 11 saniyede.
Açayım bakalım. Ha? Hani akmıyor.
Allah Allah, ne oluyor be? Abi kontrol et bakalım. Belki akıyor da biz görmüyoruz.
Dur. Ha? Aa evet. Oğlum bu ne ya? Ana çeşmeyi açtım. Buraya ana baksana altın akıyor.
Ha, nasıl olabilir ya? Elmas aç.
Dur bakalım. Aa altlarındaki şeye göre belirli. Dur bakalım şimdi bunu açtık. Uuu, evet buna da elmas akmaya başladı. Dur dur dur. Bakayım bunda bir şey yok. O zaman bunu da açalım. Uuu, buna da akmaya başladı. Enes bakayım buna. Uuu, buna bayağı akmış. Topla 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 bunları. Oha.
Kardeşim, askerler gelmeden bir an önce alabildiğimiz alıp buradan kaçmamız gerekiyor. Bizi iyi ki buraya göndermiş köylü ya.
Evet iyi ki buraya göndermiş oğlum. Çok güzel oldu ya. Biz bir sürü elmas kaybettik ama onun yerine daha daha fazla zümrüt ve elmas altın kazandık kardeşim.
Evet kardeşim, baksana çok güzel değil mi?
Hem de nasıl güzel. Çok iyi.